Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde size Pisagor teoreminden bahsedeceğim. Öncelikle teoreminden önce Pisagor'un kendisinden bahsetmek istiyorum. Zira çok renkli bir karakter. Matematikte en renkli insanlardan birisi bizim müfredatımızda olan. Pisagor milattan önce beş yüz yıllarda İonya'da yaşamış. Yani bugünkü Ege bölgesi civarında yaşamış birisi. O dönemde çok tanrılı bir inanca sahip toplumun içerisinde tek tanrıya inanmış. Tanrı'nın da her şeyi sayılardan yarattığını vurgulamış bir insan. Burada all things are numbers, yani her şey sayılardır dediği şey bu işte. Aynı zamanda kainatın yaratılışında müziksel bir denge olduğunu, bir armoni olduğundan bahsetmiş ve bunu da sayılarla ilişkilendirmiş. Yani matematik bir müzik armonisidir şeklinde bir vurgusu var. Şurada gördüğünüz, sağ tarafta gördüğünüz onun armonisiyle alakalı bir görsel. Bunları araştırabilirsiniz arkadaşlar. Bizim konumuz bu değil. Uzun uzun bunları anlatmaya gerek yok size. Ee, öğrencileri var. üç yüz kadar bir öğrenci grubu toplamış. Onlarla e, işte oruçların olduğu, çok sıkı bir e, nefis terbiyesinin olduğu e, bir okul var. E, bu okulda işte et yemiyorlar, birçok e, şeye dikkat ediyorlar. Böyle titizlikle uyguladıkları bir takım şeyler var. Tabii o dönemde e, daha rahat yaşayan bir toplumun içerisinde öğrencileriyle birlikte bu şekilde yaşayan ve siyasi şeylere de müdahale eden bir insan olduğu için e, hoş karşılanmıyor ve o dönemde e, okulunda öğrencileriyle birlikte yanarak öldürülüyorlar. E, değişik bir hayat hikayesi var. Araştırabilirsiniz. Bizim konumuza yansıması Pisagor teoremi. Pisagor teoremi üçgenle alakalı bir şey. Dik üçgenle alakalı bir şey. Dik kenar, dik kenar ve hipotenüs. Bakın doksan derecenin oluşturduğu bu açının karşısına hipotenüs ismini vermiş. Peki hipotenüs nedir? Hipotenüsün e, Pisagor'un karısının adı olduğunu söyleyenler var. Yani böyle bir aşkın olduğunu söyleyenler var. Tabii bunun yersiz olduğunu söyleyenler de var. Her zaman dik üçgenin de dik açının karşısı hipotenüs. Yani bunu mutlaka bu şekilde aklınızda tutun. Peki hipotenüs ve dik kenarlar arasında nasıl bir ilişki var? Hemen sağ tarafta bu ilişkiyi size anlatayım. Evet, burada üçe üç olan bir kare var arkadaşlar. Bakın bir kenarı üç birim, diğer kenarı da üç birim olan, yani A'nın üç birim olduğu bir kare var. B'nin de dört birim olduğu bir kare var. dörde dört bir kare var. Burada da C'nin yani beşe beş olan bir kare görüyoruz. Evet, bu karenin alanı nedir arkadaşlar? üç ile üçün çarpımı yani dokuz. Bu karenin alanı nedir? dört ile dördün çarpımı yani on altı. Bu karenin alanı nedir? beş ile beşin çarpımı yani yirmi beş. Evet, burada şu ilişkiyi görmeniz lazım. dokuz ile on altının toplamı yirmi beşe eşit. Yani ne demeye çalışıyor Pisagor Efendi bize? A'nın karesini aldığında ve B'nin karesini aldığında ve bunları topladığında hipotenüsün karesini bulursun. Evet, kuralımız tamamen bundan ibaret. Yani bunun üzerine söylenecek başka bir söz yok. Bu kural bu kadar basit arkadaşlar. Peki bunu ispatlayalım. Bakın şuradaki dik üçgenin dik kenarlarından bir tanesinin oluşturduğu kareyle diğerinin oluşturduğu karenin toplamı buna eşit. İçerisindeki suyun akışından ve bu kareyi nasıl doldurduğundan anlayabiliyorsunuz. Peki diğerine bakalım. Diğerinde de öncelikle bize bir dik üçgen veriyor. Bu dik üçgeni dört kere kopyalıyor. Evet, bakın bir kenarı C olan bir kare oluşturdu. Bu alan C'nin karesine eşit. Şimdi buradan buraya geçirdi. Alan değişmedi. Şu üçgeni de şuraya geçirdik. Gene alan değişmedi. Hala C kare bunun alanı. Elimize yeşil bir çubuk alıyoruz. Şuranın alanı A kare. Şuranın alanı B kare. Zaten görüyorsunuz A'ya A, B'ye B. E, A kare ile B karenin toplamı demek ki neye eşitmiş? C kareye eşitmiş. Evet, bu iki ispat bizim bu kuralı anlamamız için yeter de artar bile. Hadi bence birazcık soru çözelim. Sonra konumuzu tamamlayalım. Birinci soru. altı, sekiz, x. Evet, yapacağımız şey öncelikle dik üçgende hipotenüsün neresi olduğunu belirlemektir. doksan derecenin karşısı hipotenüstür. Yani bu yalnız başına kalacak. X'in karesi eşittir diyeceğiz. Daha sonra bu dik kenarların karelerinin toplamlarını şu şekilde yazacağız. altının karesi artı sekizin karesi. E, x kare eşittir otuz altı artı altmış dört. Yani x kare eşittir yüz. Evet, neyin karesi yüze eşittir sorusunun cevabını bulmak için iki tarafında karekökünü alabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada iki tarafın karekökünü direkt almıyorum. Doğrudan doğruya x eşittir diyorum. yüzün karekökünü alıyorum. Kök yüz. O da neye eşittir? ona eşittir. İşte bu kadar. Hadi bunu yapalım. on altı, sekiz, x. Evet, hipotenüsümüz x. O zaman diyoruz ki x kare eşittir. Sonra diyoruz on altının karesiyle sekizin karelerinin toplamına eşittir. on altının karesi iki yüz elli altıya eşit. sekizin karesi altmış dörde eşit. Bunları toplarsak arkadaşlar iki yüz elli altıya dört eklersek iki yüz altmış, altmış daha üç yüz yirmi yapıyor. Evet, x kare üç yüz yirmiye eşitse x neye eşittir? Karekök üç yüz yirmiye eşittir. Peki karekök üç yüz yirmi demek ki her zaman tam çıkmıyor. Bakın kareköklü sayılar da hortladı. Artık bu konu içerisinde bu da var. Karekök üç yüz yirmiyi nasıl dışarıya çıkartacağız? üç yüz yirmiyi şöyle asal çarpan algoritmasına tabi tutarsak biliyorsunuz iki beş taktiğiyle şu sıfırdan kurtuluyorduk. otuz ikiyi ikiye bölersek on altı. Evet, bu noktada on altının dördün karesi olduğunu söyleyebiliriz. Şuradaki ikilerin de dört olduğunu, yani ikinin karesi olduğunu söyleyebiliriz. dört kere iki sekiz, beş yalnız kalıyor. O zaman sekiz kök beşe eşittir diye kısaca söyleyebiliriz. Evet, üçüncü örneğe geçelim. sekiz x on yedi. Bakın bu sefer hipotenüsümüz on yediye eşit. Yani bilinmeyen artık hipotenüs değil. Dik kenarlardan birisi. O zaman ne yapıyoruz? Gene hipotenüsün karesi eşittir diyoruz. on yedinin karesi eşittir. sekizin karesi artı x'in karesi. Evet, on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz. sekizin karesi altmış dört artı x kare. Bu noktada altmış dördü karşı tarafa göndereceğim. Bilinmeyeni bulmak için iki yüz seksen dokuzdan altmış dördü çıkarırsak iki yüz yirmi beş yapıyor. O zaman neyin karesi iki yüz yirmi beştir sorusunun cevabı karekök iki yüz yirmi beş olacak. iki yüz yirmi beşte neyin karesiydi arkadaşlar? on beşin karesiydi. Demek ki bu kenarımız on beş santimetre. Şu iki örneğimize de bakalım. yedi, on, on bir ama burada bir dik üçgen yok. Bizim Pisagor teoreminin varlığından söz edebilmemiz için elimizde bir dik üçgen olması lazım. Ya da birkaç tane dik üçgen olması lazım. O zaman ben bu dörtgeni dik üçgenlere bölebilirim. Fark ettiyseniz şurası doksan derece, bir de şurası doksan derece. Benim bu doksan dereceleri bölmemem lazım. O zaman yapacağım şey A ve C noktalarını birleştirerek burada iki tane dik üçgen oluşturmak. Evet, bu dik üçgeni oluşturduktan sonra artık Pisagor teoreminin varlığından söz edebilirim. Bakın şurada dik kenarlar belli. Burada dik kenar da belli değil, hipotenüs de belli değil. O zaman yukarıdaki üçgenden başlamak mantıklı burada. Bize muhtemelen A B'yi soracaktır böyle bir soruda. A B'yi soruyorsa o zaman ne yapacağız? yedinin karesi ve onun karesini alacağız. Yani şuraya öncelikle Y diyeceğim. Y diyeyim ya da X diyeyim, fark etmez. Hipotenüs Y. O zaman Y'nin karesi eşittir diyorum. yedinin karesi artı onun karesi. Evet, buradan Y'nin karesi yedinin karesi artı onun karesi dedik. Buradan Y'nin karesi yedinin karesi kırk dokuzdur. onun karesi yüzdür. Yani Y'nin karesi yüz kırk dokuz oluyor. O zaman Y neye eşittir arkadaşlar? Karekök yüz kırk dokuza. Evet, şu anda biz burayı bulduk. Karekök yüz kırk dokuz. Evet, bunu kök dışına falan çıkarmaya çalışmayın. Çünkü daha işlem bitmedi. Biz şu üçgende yeniden Pisagor teoremi yapacağız. B'nin karşısı hipotenüs. doksan derecenin karşısı karekök yüz kırk dokuz. O zaman diyeceğiz ki karekök yüz kırk dokuzun karesi eşittir x'in karesi artı on birin karesi.
Peki karekök yüz kırk dokuzun karesi zaten yüz kırk dokuz eşit değil mi? E burada biz bulduk bunu. O zaman bunu böyle yazmak yerine yüz kırk dokuz eşittir x kare artı on birin karesi desek yeterli olacaktır. O zaman on birin karesi yüz yirmi bir, yani yüz kırk dokuzun yanına yüz yirmi biri gönderiyorum. yüz kırk dokuz eksi yüz yirmi bir diyorum. Bunu bu tarafa gönderdim. yüz kırk dokuzdan yirmi bir çıkarırsak yirmi sekiz eşittir x kare. O zaman x neye eşittir arkadaşlar? Karekök yirmi sekize eşittir. Tabi bu noktada karekök yirmi sekizi kök dışına çıkartarak dört çarpı yedidir diye düşünerek iki kök yediye eşittir de diyebiliriz. İşte x'imizin değeri neymiş arkadaşlar? iki kök yediymiş. Evet, son sorumuza geçelim. Burada bir sarkaçta bir cisim bağlı. Bu cismi sallamış bu adam. Herhalde şöyle bir şey olmuş ve bize şu uzaklığı soruyor. Yani ipin uzunluğu değişecek mi? Değişmez herhalde, değil mi? O zaman şuranın da yirmi santimetre olduğunu düşünelim ve şu dik üçgende Pisagor teoremini uygulayalım. doksan derecenin karşısında yirmi santimetre var. O zaman diyoruz ki yirminin karesi eşittir. Şuraya x dersek x'in karesi artı iki kök elli birin karesi. Evet, bunu yazarken şöyle parantez içinde yazmaya dikkat edin. Eğer parantezsiz yazarsanız ikinin karesini almayı unutabilirsiniz. Orada ikinin karesini de almamız lazım. yirminin karesi dört yüz eşittir x kare artı ikinin karesi dört, kök elli birin karesi elli bir. Yani dört çarpı elli bir aslında. Şuranın sonucu dört çarpı elli bir. O da iki yüz dört yapıyor arkadaşlar. O zaman x kare artı iki yüz dört eşittir dört yüz diyoruz. iki yüz dördü karşı tarafa atıyoruz. dört yüzden iki yüz dört çıkarsa yüz doksan altı oluyor. X kare yüz doksan altı eşit. yüz doksan altının karekökü o zaman x'e eşit olacak. Yani x eşittir karekök yüz doksan altı. O da neyin karesidir? on dördün karesidir. Demek ki şurası on dört santimetre uzunluğundaymış. Evet, kısaca Pisagor teoreminden söz etmiş oldum arkadaşlar. Tabii bununla alakalı bol bol soru çeşidi var. Ee, özel üçgenler konusunu da işledikten sonra artık Pisagor teoremi ile alakalı kazanım soruları ve örnek L G S sorularını çözmeye başlayabiliriz. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.